Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Çok mutluyum çünkü yeni MacBook'um geldi. Yani son üç dört aydır bu ürünün çıkmasını bekliyorum. Çıktı. Çok uzun sürede satışa sunuldu. Bayağı sabırsızdım. Sonunda elime ulaştı. Bugün böyle güzel bir kutu açılımı yapacağız. Ardından inceleyeceğiz ve bir önceki versiyonla, yani M bir'li versiyonla arasındaki farklardan bahsedeceğim. Videonun sonuna doğru M bir ve M iki arasında kararsız kalanlar bence kararlarını verebilecekler. Neyse çok uzatmayayım. Reisi getirelim, açalım. Çok merak ediyorum ben de. E, hoppa. Gıcır gıcır, daha dokunmadım bile. Dün geldi aslında ama videoda açayım diye beklettim. Hızlıca açalım. Ben hayatımda böyle bir saçmalık görmedim abi. Şuradan böyle yırtarak aç diye yer yapmışlar. Üstünü bantlamışlar. Te Allah'ım. Neyse şuradan yarayım ben de. Yes sir. Ulaştık. Apple yine böyle alengirli bir kutu yapmış. Ve yavru elimizde. Bir eleştiriyle başlayacağım. Kutu rezalet değil mi ya? Agam tamam, bir önünü çeviriyordunuz, bir arkasını çeviriyordunuz da yanını çevirmek ne ya? Kutunun yüzde doksan sekizi beyaz. Çok uzatmadan açalım şuradan. Sponsorlu falan değil ha, kendi paramla aldım yani. Arkasına baktığımızda en basic modeli aldım. sekiz gigabayt RAM'le iki yüz elli altı gigabayt S S D ile. Neden daha üstünü almadım? Bana yetiyor zaten, video editi vesaire yapmıyorum. Sadece işte maillerime bakıyorum, günlük işlerimi hallediyorum, YouTube'da geziniyorum gibi. sekiz gigabayt RAM zaten yetiyor. Depolama anlamında da yetiyor iki yüz elli altı gigabayt. Çünkü tüm verilerimi taşınabilir S S D'ye depoluyorum. O yüzden gerek yok. Şimdi Apple kendi silikon işlemcilerini çıkardığından beri ortalık bayağı değişti. Fark atıp geçtiler. Hem pil sürelerinde hem performansta hem sıcaklıkta. Ama Apple şu silikon işlemci olayını bayağı abarttı. Yani M biri gördük. M bir Pro geldi, Max geldi, M bir Ultra geldi, M iki geldi. Hele yani MacBook Pro tarafı böyle karma karışık. dört farklı silikon işlemciye sahip MacBook Pro var. Bana biraz bu saçma geldi. Ben M ikili MacBook Pro beklemiyordum, açık söyleyeyim. M bir Pro, M bir Max yaptın. Niye M iki çıkartıyorsun birkaç ay sonra? Yani bana saçma geliyor. Ama Apple'dır, vardır bir bildiği diyelim. Neyse, kutumuzu açalım. Gel gel gel. Hoppa. Şuradan dilcimizden kaldıralım. Şu kutudan başlayalım. Burada işte ıvır zıvır evraklar var. Burada bir yerde sticker olacak.
Yine klasik Apple logosunun stickerları. Bilgisayarın renginde bu arada. Bunu yollayalım. Gelelim adaptöre. Aç babam aç. Alıştığımız MacBook adaptörü ne yazık ki yine otuz watt. Bir tane de tip C çıkışı var. Neden maalesef dedim? Yani şunu altmış watt, doksan watt falan koyun. Yani MacBook Pro'larda daha yüksek bu arada. İlla böyle daha düşük segment bir şey aldığını sana hatırlatacaklar. Ya şunu artık altmış watt yapın ya. Şunu da belirtelim. Ben base modelini aldığımı söylemiştim. Bir de bunun bir tık daha üst versiyonu var. Onda on tane grafik çekirdeği var. Bunda sekiz. O modeli satın alırsanız içinden çıkan adaptör otuz değil otuz beş watt ve iki tane tip C çıkışı var. Yani böyle bir farklılık yapmışlar. Ha, bu arada şunu da belirteyim. M birli versiyon hala elimde. Neden değiştirdiğimi anlatacağım videonun devamında. Evet. Sırada kablomuz var. Apple'ın yine tükürdüğünü yaladığı bir durum. Neden tükürdüğünü yaladı dedim? Çünkü yine MagSafe'e geçiş yaptılar. Yani manyetik bir şarj kullanıyorlar. Eskiden de manyetik şarj vardı. Sonra direkt tip C'ye döndüler. Sonra tekrar buna döndüler. Çünkü çok büyük bir hataydı aslında o. Yani MagSafe daha avantajlı. Hem böyle tık diye yaklaştırdığınızda takılıyor. Takıp çıkartması daha kolay. Hem de tutunduğu bir yer olmadığı için yanlışlıkla biri kabloya takıldığında direkt bilgisayardan çıkıyor. Ama tip C'de durum öyle değildi. Biri takıldığında bilgisayarla birlikte götürüyor her şeyi. O yüzden bu değişiklik güzel. Bu arada yine bilgisayarın renginde bir kablo karşılıyor bizi. Kutuda da başka bir şey yok. Evet. Reis'i alalım. Bu arada gayet hafif. Ağırlığını söyleyeyim. bir nokta yirmi dört kilogramlık bir ağırlığa sahip. M birli versiyona göre elli gram daha hafif yapmışlar. Hadi bakalım. Açalım bebeksiyi. Oy, güzel. Tepe kamerasında belli olmuyor. Şöyle göstereyim. Bu gümüş rengi değil, yıldız ışığı diye geçen renk. Hafif böyle sarımsı. Altın rengine kayıyor, gümüşe kayıyor. Arasında bir şey, yani tuttuğunuz yerin ışığına göre rengi değişiyor. Ben özellikle bu rengi tercih ettim. Çünkü bu yeni modelden alan herkes direkt o gece yarısı mavisine saldırdı. Ben bunu daha çok beğendim. Daha premium gözüküyor ve gece yarısı mavisi koyu olduğu için inanılmaz parmak izi bırakıyor. O yüzden bu rengi tercih ettim. Şimdi satın almayı düşünenler için seçenekleri de gösterelim. Yanda çıkacak ekran kaydı. Buradan takip edebilirsiniz. Öncelikle dört tane rengimiz var. Bir gece yarısı dediğim renk, benim satın aldığım yıldız ışığı ve daha önceden alışkın olduğumuz iki renk var. Uzay grisi ve gümüş. Benim aldığım model bu. sekiz çekirdek C P U, sekiz çekirdek G P U olan model.
Aşağı indiğimizde bahsettiğim bir üst versiyon var. Arasındaki fark on çekirdekli G P U var. Yani bir tık daha güçlü. Bir de en altta göstermiştim, adaptör farkı var. Onun dışında her şeyi aynı. Yani aralarında altı bin üç yüz liralık fiyat farkı var. Bilmiyorum değer mi? Ha, bir de şöyle bir şey var. Onu atladım. Bu modelde minimum beş yüz on iki gigabayt S S D ile alabiliyorsunuz. Benim aldığım base modelde iki yüz elli altı gigabayt. İstediğiniz özelleştirmeleri yapabiliyorsunuz. İşte on çekirdekli G P U'ya geçebilirsiniz. RAM'i yirmi dört gigabayta kadar arttırabilirsiniz. Depolamayı da iki terabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Heh, şimdi babalar pazarlama politikası burada geldi. otuz wattlık adaptörü koyuyorlar ama siz satın alırken altmış yedi wattlık için ekstradan dört yüz elli lira ödeyerek satın alım yapabiliyorsunuz. Tamamen pazarlama stratejisi bu. Her şeyi en üst seçelim. Programları seçmiyorum. elli iki bin üç yüz lira yapıyor. Yani bu base modelden iki tane alabiliyorsunuz. Bayağı fiyat fark ediyor bu arada. Şimdi gelelim reis'e. Sağ tarafına baktığımızda üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi var. Diğer tarafına baktığımızda da bir tane MagSafe, iki tane de tip C girişi var. M birli modelde de iki tane tip C girişi var ama bir tanesini adaptöre bağlıyorduk ve elimizde sadece bir tane tip C girişi kalıyordu. Bunda o problem biraz daha çözülmüş. Güce bağlasanız bile iki tane tip C girişi sizin için duruyor orada. Bu arada çok fark etmez, çoğaltıcı kullanırız falan diyenler varsa her zaman çoğaltıcı olmuyor yanınızda. Gerçekten çok önemli bu. Ve şunu da belirteyim, illa MagSafe'den şarj etmeniz gerekmiyor. Yine bu tip C portlarını da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Thunderbolt girişleri bunlar. Yani şöyle bir güzelliği var. MagSafe şarjınız yanınızda olmasa bile herhangi bir tip C girişiyle şarjını yapabiliyorsunuz. Çok iyi. Tasarımda da bayağı bir değişme var. Eski M birli versiyonun böyle köşeleri çok keskindi. Yani böyle parmağınızı kesecek kadar keskindi. Ama bunda oval tasarımı korumuşlar. Ve artık dümdüz geliyor. Eskiden kalından inceye doğru gidiyordu. Güzel, kötü olmamış. Hadi bakalım artık açalım. Yes. Neden böyle söyledim? Çünkü ben ne zaman bir Apple ürünü alsam şarjı bitik geliyor abi. Daha önceki incelemelerimi izleyenler varsa orada görmüşlerdir. Ne aldıysam ama. Hello canım. Ben hemen bir kurulumu yapayım.
A few moments later.
Hadi be. Öf. Ve sonunda geldi. Bu arada o kadar gereksiz uzun sürüyor ki yani on beş dakikadır bilgisayarı açmak için uğraşıyorum. İlk kurulum için bence çok fazla bir süre. Şimdi size bir genius'lık yapacağım. Söylemiştim, bu MacBook hem MagSafe'den hem de Type-C'den şarj olabiliyor. Ya ikisini de takarsak? Nikola Tesla bunu görse herhalde sıçarım manyetizmasına deyip tüm icatları bırakırdı. Şimdi bir MagSafe'in gücünü görelim. Bayağı güçlü bu arada.
Ah, korkuyorum. Vallahi taşıyor. Ya dimdik çektiğinizde çekilmiyor. Taktınız, dimdik çektiğinizde çok zor geliyor. Ama yukarı çekerseniz pıt diye geliyor. Bayağı kuvvetli mıknatıslar kullanmışlar. Şimdi neler değişmiş M birli versiyona göre bir onlara göz atalım. Öncelikle ekranımız büyüdü. M birli versiyonda on üç nokta üç inçlik bir ekran varken bunda on üç nokta altı inçlik bir ekran var. Bunu kasayı büyüterek değil, ekran gövde oranını azaltarak yapmışlar. O sıfır nokta üç inçlik ekstranın nereden geldiğini söyleyeyim. Şu yukarıda gördüğünüz menü çubuğu normalde hemen bir tık alttaydı. Ekran gövde oranını büyütüp çentiye ekleyip menü çubuğunu da oraya yedirmişler ve bu şekilde bir görüntü olmuş. Yani aslında ekrandan yiyen bir menü çubuğunu üste taşıyarak kullanım alanını daha da genişletmişler. Çentik mevzusu çok tartışmaya açık ama ben sevdim, onu söyleyeyim. iPhone'da da rahatsız etmiyor beni bu arada. Ardından şuradaki MacBook Air yazısı gitmiş. M birli versiyonda burada MacBook Air yazıyordu. Aa bak, çentikten direkt atladık. Kamera baba. Şu yedi yüz yirmi p'lik lanet kamerasını sonunda değiştirdiler. Teşekkürler. bin seksen p'lik yani Full H D bir kameraya geçtiler. Büyük ihtimal o en son çıkan M birli iMac'lerin kamerasıyla aynı. Zaten testini yapacağım. Fiziksel olarak bir değişiklik daha var. Eskiden hoparlörler buradaydı. Onu kaldırmışlar ve şu iç tarafa gömmüşler. Kesinlikle çok iyi olmuş. Çünkü buradaki küçük deliklere böyle ister istemez bir kırıntı, bir toz döküldüğünde o arasında kalıyordu. Daha temiz bir görüntü elde edilmiş. Ve sadece yeri değiştirilmemiş, hoparlör sayısı da arttırılmış. Hoparlörü de deneyeceğiz. Bir de ekrandaki pikseller değişti tabii ki inç değiştiği için. Ama piksel yoğunlukları aynı. Parlaklıkta bir değişikliğe gidilmiş. M birli versiyonda maksimum dört yüz nit parlaklığa ulaşabilirken M ikide beş yüz nite kadar çıkabiliyoruz. Bu da çok iyi. Şimdi gelelim performans farkına. Apple'ın söylediği verilere göre M birli versiyonla M ikili versiyon arasında bir nokta dört x'lik bir performans farkı var. Yani bu da yüzde kırka tekabül ediyor. Kötü bir oran değil. Daha deneyimlemedim ama herhalde yalan söylemiyorlardır. Evet, M bir ile M ikinin arasındaki farklar bu kadardı. Şimdi M ikinin teknik özellikleri yan tarafta gelsin. Tek tek söyleyerek videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bir an önce testlere geçelim.
Şu anda sesimi ve görüntümü M iki versiyonlu MacBook Air'dan alıyorsunuz. Şunu söyleyebilirim, bir önceki versiyona göre kamera bayağı güzelleşmiş. Yani bilgisayarda büyük büyük açtığımızda sonuç ne olur bilmiyorum ama kesinlikle bir önceki versiyona göre bayağı güzel.
Hemen bir telifsiz müzik açalım. Yeni müzikler gelmiş, bakalım.
Rain, I don't even feel the pain. Anything.
Ses yükselmiş bu arada. Çok aşırı bir fark yok ama bir tık yükselmiş. Bir müzik daha açacağım.
Yani hiç fena değil. Sanki bir tık daha baslar da kuvvetlenmiş gibi geldi ama M bir ile arasında öyle uçurum yok. Ses yükselmiş ama ya. Ses fark ediliyor yani. Şimdi videonun başındaki soruya dönelim. Neden ben M birden M ikiye upgrade yaptım? Yapmamı gerektirecek çok bir şey yok açıkçası. Çok böyle ütopik geliştirmeler yok. Performans anlamında evet geliştirmeler var. Fakat bu benim işime yaramıyor. M birli versiyon da yıllarca işimi görebilirdi. Peki neden geçtim? Yayıncı olduğum için, size tanıtmak istediğim için ve ürünlerimi güncel tutmak istediğim için aldım. Normalde M birli bir MacBook Air'ınız varsa ve performansla çok işiniz yoksa M ikiye geçmeniz çok gereksiz. Hiç almamış olan kişiler için M birli versiyonla M iki versiyon arasında şu an beş bin liralık bir fiyat farkı var. Tabii ki base versiyonlarından bahsediyorum. Yani değmez bence. Ama tabii görüntülü görüşme yapıyorsanız, webcam kalitesi sizin için önemliyse, daha güncel bir ürün kullanayım diyorsanız, bir tık daha performansı yüksek olsun diyorsanız evet o farkı ödeyebilirsiniz. Ama ben gereksiz buluyorum. Yani sorumuzun cevabı, hala sıfır almayı düşünüyorsanız M birli versiyonu tavsiye ederim. Yani arada bir asgari ücret var, azımsanacak bir fiyat değil. Bu arada yine hatırlatalım, birkaç videomu izlediysen ve beğendiysen ve hala abone olmadıysan abone olursan bana destek olmuş olursun. Bir de yanda Telegram kanalım çıkacak. İşte kampanyalı bulduğum ürünleri veya fiyatına göre iyi bulduğum ürünleri paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsin. Sorularınız varsa aşağıda yorumlarda bekliyorum. Çok uzatmayayım. Yanda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O ikona tıklayarak da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.